Herkese selam. Bu videoda JBL'in Crystal Profi E402 modelinin kutu açılımını ve kurulumdan sonraki ilk izlenimi sizlerle paylaşacağım. Hem çekip hem kutuyu açacağım için de ara ara kapatıp ilerleme kaydedip daha sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi öncelikle kutuyu açacağım. İçindekileri dizeceğim. Birlikte göreceğiz. Şöyle bir Bismillah deyip açalım. Yumurta kolisine benzer bir üst şey. Koruma şeysi ve filtremizin kendisi. Şimdi şunu şuraya indiriyorum. Güzel, şık duruyor. Yani en azından diğer bazı markalara göre güzel. Bu sanırım başlatma için pompa. Şuraya musluklarımız girecek. İçerisinden minik kutu daha çıkıyor. Bunda da anladığım kadarıyla ekipmanlar var. Bu filtrenin en güzel yanı elektrik tüketimi sadece 4 watt. Denge olan diğer filtreler 9-14 watt falan çekiyor. Burada emiş hortumu, vantuzlar var. Burada da kafa muslukları var. Su verme tarafı. İki tane siyah hortumumuz var. Hortumların siyah olması güzelmiş. Şık duracağını ümit ediyorum. Bunlar da diğer hortumlarımız. Bu da şelale aparatı. Şelale aparatının olması da güzel ve uzatılabiliyor. Yani benim akvaryum bu kadar uzun değil ama uzun bir akvaryumunuz varsa bayağı uzun bir şekilde şelale aparatını kullanabiliyorsunuz. İçerisinden tabii ki de okuyacağımız kullanım kılavuzu şeysileri çıkıyor. Tabii ki de Türkçe yok. İngilizce, Almanca vesaire. Tamam. Şöyle içerisini açalım. Şu şekilde klip sistemi var. Dört bir yandan Evet. Burası kafa kısmı. İçerisinde değişik bir tozumsu bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Bu kısım bayağı ağır bir şeye benziyor. Aa, bu arada buraları sanırım özel bir gresle greslemişler. Bu da işte daha sonra hortum falan içine kaynamasın, çıkartırken kolay çıksın diye. Birinci sepet, yani en üstteki sepet. Bunun zannımca çalışma prensibi suyu üstten akıtıp alttan geri çekme olabilir diye düşünüyorum. İkinci sepetimiz ve zaten son sepetimiz. Bunun içerisinde de yuvarlak yuvarlak seramikler var. Böyle. Yani içi boş olanlar daha mı iyidir bilemiyorum ama bende var. O yüzden ben bunun yarısını kullanacağım. Diğer yarısına da içi boş seramiklerden koyacağım. Dahasında suyu çektiği yeri, yani şunun alt tarafına elyaf ekleyeceğim. Sudaki tortuları alması için. Zaten bunun içerisindeki sünger de, yani namı diğer biyolojik sünger de bunlara göre daha ince geçirgenli. Şimdi dizdikten sonra kuracağım. Kurduktan sonra su akışıyla birlikte videoya devam edeceğiz. Evet, filtrenin kurulumunu yaptık. Biraz zor oldu. Neden diyecek olursanız, filtre çok kaliteli. Sesi hemen hemen hiç yok. Debisi inanılmaz iyi. Yani boyutuna göre şöyle göstereyim. Ufacık bir şey aslında. Ama çok iyi debisi var. Fakat hortumlar o kadar sertti ki yani ayarlayana kadar bayağı zorlandık. Bir de hortumları biraz kısaltmak zorunda kaldım. Çünkü uzun geliyordu. Mesela şu 30 santimlik akvaryum için çekiş hortumu uzun ve bu daha da uzatılabiliyor. Yani raylı bir hortum sistemi var. Ben yani ilk deneyim, ilk gözlem olarak diyeyim, beğendim. Bayağı kaliteli. İçi olsun, çekişi, su debisi ve malzeme kalitesi güzel. Tavsiye edebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.